Yanıyorum ya habibi.
Bana senden fayda yok.
Yolla şu tabibi.
Yüreğimde derman yok.
Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim.
Reflex is coming.
Al bak bak. Ya Reşat, bir video başlattım mesela ya.
Bir dakika. Yanlış aldım kodu. Gel. Hadi. Başla.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Yonda ve bu sizlerle birlikte Kralejderlerle yemin ederim manyak. Kralejderlerle birlikte soru cevap yapacağız.
Soru cevap yapıyoruz.
Sonra bir hayatta kalacağız. Daha vurma vurma. Kafasını vurdum, vurma. Vurma.
Sen bana mı vurdun şimdi?
Beni sinirlendiriyor.
Neyse tamam. Dur bir öleceğiz öleceğiz. Gerizekalı öleceğiz.
Ben ölmüyorum ki.
Ya dur dur.
Tamam tamam hadi.
Arkadaşlar burada soru cevap yapacağız. Soru cevap yapacağız ve hayatta kalacağız. Hemen başlayalım. İlk sorudan başlayalım. Muhammed DRK diye birisi yazmış. Abi nasıl ünlü oldunuz?
Ben 31.
<laughs>
Şey, ilk başta ben video çekiyordum. Baktım bu bana küfretmeye başladı da ben de video çekmek istiyorum. Beraber video çektik. Oğlum niye kızıyorsun?
Asla. La dur, geri zekalı odun lazım.
Kazma.
Dur lan.
Buraya yapmam 3 saat sürdü.
Arkadaşlar şimdi evet diyelim bizim hayalimizden YouTuber olmak. Bu yüzden video çekmeye devam ediyoruz. Daha dur dur mayınsız dur. Troll yapma dur. Yes abi. Evet. Şimdi diğer soruyu soruyorum. Hazır mısın Reşat?
Evet hazırım ben.
Kadir Marat diye birisi yazmış. Abi çok iyi oynuyorsunuz. Böyle oynamaya nereden öğrendin? Hayran kaldım. Özellikle grafikler çok kaliteli.
Ben kendime
Yalan söylüyor. <laughs> Burada yalan söylüyor. Daha dur dur öldüm öldüm dur.
o kelime.
Sen kime artist çekiyorsun? Tamam tamam öldüm dur. Gerçek öldüm la. Küçük kalbim kaldı. Neyse.
Neyse sıradaki soru.
Sordum ya, gerizekalı duymadım soruyu.
Tamam. Tamam onu cevapladık sıradaki.
Arkadaşlar kaliteli değil yani. Drama fazla kaliteli değil.
Söyle soru. Söyle söyle.
Diğer soruyu soruyorum ben. Muhammed ne yazmış?
Abi bu türünü nasıl kendini ürettin? Ne diyor lan bu? Ben anlamadım nasıl soru.
Hayvanlardan. Bu arkadaş
Şimdi arkadaşlar türden derken neden kastettiğini bilmiyoruz ama yani inadımız diyelim, yani inat ettik ya kesin yaparız diye.
ben anlamadım.
Yani olur diye düşünüyoruz. Abonelerimiz her gün artıyor. Daha senin geçmişiyle oynarım daha.
<laughs>
Geri zekalı. Neyse kendime yaptım zaten. Hemen diğer soruyu soruyorum hızlıcana. Biraz daha... Dur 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 dur.
Aa, ölüyorum.
Dur. Allah Allah ya. Bir yandan da hayatta kalalım. Tamam. Hemen ben direkt madene ineyim. Reşat öldüm senin yüzünden.
Soru cevaplıyoruz. Nereye gidiyorsun? Gelsene.
Ya maden bulacağım. Hem hayatta kalmamız da lazım.
Tamam gel gel.
Gel abi.
Soruyu cevapla. Sıradaki soru.
Dur şimdi geç. Soru cevap. Bu hayatta en çok sevdiğiniz meyve nedir?
Muz.
Ya sabırallah.
Şey şeftali de güzel.
<laughs>
Şey de güzel. Portakal da severim.
Aslında ben bütün meyveleri seviyorum da. Benim için şeftali. <laughs> Ya sabırallah. Ya sabır. Daha dur da hayatta kalak. Ölecek. Taşlarımı alma. Sikerim bela ya.
Allah!
<laughs>
<laughs> İskelet çıktı karşıma.
Gerizekalı.
Hayatta mı kalıyorsun şimdi? Soru mu?
Hayatta kalıyor. Neyse. Sen gelene kadar ben diğer soruyu da sorayım. Abi FF videosu at. FF nere? Free Fire mı?
Free Fire, Free Fire.
Free Fire videosu at demiş. Düşünüyoruz aslında ama ben atmıyorum.
Bakarım. Bakarım ben hallederim onu.
Ben Free Fire atmıyorum ya.
Sıradaki soru.
Sevmiyorum hiç Free Fire. Ya Allah ucundan vurdu. Ya Yaşar canıma baksan inanmazsın.
Kalbinden vurdu seni.
Yaşar canıma baksan inanmazsın.
<laughs> Yarım.
Yaşar hemen ben öldür. <laughs> Vicdansız insan bir düşünür be. <laughs> Düşünme, öldürmeden önce düşünür. Eşyalarımı alma sakın. Eşyalarımı ver.
Eşyalar yok ki lava düştü.
Yaşar eşyalarımı ver.
Tamam. Ama maden dur sana TP atayım.
Neredesin lan sen? Tepe at hemen. Ben de diğer soruyu sorayım.
Sıradaki
Oh tamam. Ver eşyalarımı ver. Tamam.
Ha, bu kadardı. Dur bir de odunum vardı.
Odunlarımı ver lan.
Bir de çubuğum vardı, bu kadar.
Tamam yeter.
Ay yarısını çaldım.
Soru yok mu?
Reflex is coming.
Başka soru kalmadı. <laughs> Sen ben biraz daha kasayım.
Sen bilmiyorsun ama. Sen ver bana soruyu. Nene zıplatan demiş ki abi hiç nene zıplattın mı?
Anlıyorum.
Ne? <laughs> Yalana bak. Yalana bak.
Evet arkadaşlar, soru cevap bu kadardı. Şimdi bir dakika, hayatta kalmayacağız.
Biraz hayatta kalacağız.
Arkadaşım beni korumaya çalışacak.
O zaman eşyalarımı alayım dur.
O zaman hepimiz ölek.
Öldür.
Bir dakika.
Şimdi seni öldüreceğim ben koruyacak mıyım?
Şimdi evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşım beni korumaya çalışacak.
Koruyacağım.
Ben o yaratıcılığa girebilir ama ben yaratıcılığa giremem.
Dur hayır dur. Eşyalarımı alayım.
Şimdi başlıyoruz. Gel yanıma.
Dur ya dur. Eşyalarımı alayım. Bu arkadaşlar 122 abone olmuşuz. Bizim için büyük bir sayı gerçekten.
Evet.
122 büyük bir aile olduk. 122 kişilik. Şimdi eşyalarımı alayım bir dakika. Altı elma alayım bana. Başka ne alayım? Sünger lazım, sünger.
Ben hiçbir şekilde yaratıcılığa giremeyeceğim ama o girecek. Şimdi başlamadı. Oğlum kendini korumayacağım, beni koruyacağım.
Biliyorum oğlum, senin için alayım zaten, dur.
Büyülü elma kullanmam ki. Verdiği şeyleri yiyemem.
Ben yiyeceğim ben. <laughs>
Verdiği şeyleri yiyemem ama iksir içebilirim.
Dur. Başka ne lazım bilmiyorum ki oğlum.
Tamam mı? Hazır mısın?
Sen korumak için ne lazım?
İksir kullan. İksir.
Dur buldum. Buldum.
Ben mi söyleyeyim ilahi?
Örümcek ağı. Heh, tamam. Başka ne lazım?
Ama gitmeme izin vereceksin. Sadece şeye gitmem böyle Evet.
Yok. Olta.
Amaç elması bulmak. Hadi başlıyoruz.
Dur dur dur.
Ben başladım.
Tamam başlarsın hadi gel. <laughs>
Evet, beni izliyor. Dur. Daha başlamadı. <laughs> Ama ben şeye girmişim yanlışlıkla. Vurma.
Oğlum tutsana ha. Ben dedim niye gelmişsin?
Çekme, çekme.
<laughs>
Troll yok, troll yok.
Oğlum sen koruyor işte, öldürmeyeceksin ki kendiyi.
Oğlum daha başlamadım bile. Dur.
<laughs> Tamam ne zaman başlayacaksın?
Dur. Şimdi madene ineceğim.
Yaşar sen kendi öldürmen lazım. Kendi öldürmeye çalışman lazım.
Şunu kırsana.
Kendi öldürmeye çalışman lazım. Kendi öldür. Kendi öldürmeye çalış.
Niye? Daha başladı şimdi bak. Allah!
<laughs>
Ya bunu kırsana ya.
Kendi öldürmeye çalış. Kendi öldürmeye çalışacaksın. Ben seni koruyacağım.
Tamam, tamam yapacağım.
Anladın mı?
Sabret. İşte o yüzden madene gidiyorum.
Şimdi git öldür. Git öldür. Git öldür kendini bakayım. Şaka şaka gel buraya, nereye gitti?
Maden de yok.
Ya.
Öldü.
Bir dur dur. Maden yok. Yapma evladım dur.
<laughs>
Dur hemen.
Oo, sakın. Dur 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 neredesin? Hayır. Hayır hayır.
1, 2, 3 mali atması.
<laughs> Ya.
Piyanist bana bırak.
Oo canım yarım.
Oh, hayır.
Canavar Allah.
Hayır, dur gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın.
Oğlum dur dur o kadar şey yapma, lava gitmiyorum.
<laughs>
Nereye kurdum? Boğuluyorum.
Hayır.
He.
Ha ya. Ya. Ya.
Lan 4 tane kılıç yaptım yanlışlıkla.
Ya. Gel gel. Hadi öldür kendini, ne oldu? Elmas isteyim Reşat.
Aa canım bir.
Hayır. Reşat elmas isteyim, al al. Siyah elma getirdim.
Burayı keseceğim.
Al al siyah elma.
Oğlum büyülü elma atmayacaksın.
Al. Al elmas ya al.
İksir at. İyileştirme iksiri at.
Al elma al elma.
Atma elmayı. Atma. Atma.
Al elma al. Ye. Ye ye ye.
Yemem yemem. Sen iksir atacaksın.
İyi gelir Reşat, iyi gelir ye.
Tamam. Dur oğlum dur dur.
La dur oğlum, ne gidiyorsun nereye? He?
1, 2. Oğlum.
<laughs> Beni yerine mi ki oğlum?
Canımı doldurma.
Aa! Hayır. <laughs>
Canım ölmüyorum. Ölmüyorum.
Gel lan buraya.
Bir dakika.
<laughs> Dur dur dur. Ne gidiyorsun ya?
Maden arıyorum. Bırak. Bırak. Aa elmas.
Hayır, bulama. Oğlum kıramazsın ki onu.
Dur demir lazım. Burayı unutmayayım. Ha. Ama taş yok.
<laughs>
Madene ne oldu? Aa.
Hayır.
Canım bir. Lan ben niye canımı söylüyorum?
<laughs> Gel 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 buraya.
Aa. Şimdi ben ölemez miyim zannediyorsun?
Telefon bende. He?
Şimdi ben ölemez miyim zannediyorsun?
Hayır.
Ölemiyormuşum.
Ya.
Lan taş yok.
Gel sen söndürüm gel. Yaşar sen bu oyunu bitiremezsin.
Vur. Vur.
Sakın.
Vur imana kadar.
Sakın. Git.
Aa ben ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Hayır.
Aa kazandım.
Senin ben ta kafanı sikeyim.
Hatırladın mı lan beni? He? Hatırladım. Ne yaptım ben sana?
Ya ne oluyor?
Amına koyduğum.
Evet arkadaşlar, turu ben kazandım. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz.
Nasıl iş ya?
Kapat.
Bunlar ne lan?
Kapat.
Tamam, kapat.